Sağlık Sen'e Adana'da yeni şube açıldı.
Recep Kurum'u kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Memur Sen Konfederasyonu'na bağlı Sağlık ve Sosyal Hizmet Çalışmaları Sendikası'nın Adana Şubesi düzenlenen törenle hizmete başladı. Açılışa Adana Valisi Hüseyin Avni Coş, AK Parti Adana Milletvekili Necdet ÜNÜVAR, Sağlık Sen Genel Başkanı Metin Memiş, AK Parti Adana Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Abdullah Torun, AK Parti Çukurova Belediye Başkan Adayı Cüneyt Karaaslan'la çok sayıda davetli ve vatandaş katıldı. AK Parti Adana Milletvekili Necdet ÜNÜVAR ise sendikaların önemine değindi.
Bazen değerli arkadaşlar, siyasetçinin ve bürokrasinin göremediği bir takım hususlar da olabilir. İşte bu aşamada sivil toplum örgütleri, meslek örgütleri ve sendikalar devreye girer. Ben gerek bürokrasi hayatımda gerekse siyaset hayatımda Sağlık Sen'i bu anlamda ve Memur Sen'i her zaman hayırla yad edeceğim.
Protokolde daha sonra kurdele kesimi gerçekleşirken protokol üyeleri hep birlikte yeni şubenin açılışını yaptı.